Dostlar az önce Türkiye Motosiklet Federasyonu İleri Sürüş Eğitmeni Selçuk abiyle görüştüm. Ya benim bu hayatta bu zamana kadar konuştuğum en vasıflı, en bilgili insan olabilir. Gerçekten o kadar güzel bir dil kullanıyor ki en başta. Böyle insana geçiyor. Yani bilmiyorum size ne kadar yansıtabilirim ama gerçekten konuşması, kullandığı dil insana geçiyor. Gerçekten buradan kendisine çok teşekkür ederim. Kendisiyle tanışmak için çalıştığı yere geldim. Bir yandan da hobisi motosiklet sürmek ve aynı zamanda eğitim de veriyor. Selçuk abi bundan birkaç ay evvel sayfaya mesaj attı. Adana Motosiklet Kulübü sayfama. Bir süredir sayfayı takip ettiğini ve beğendiğini dile getirmişti yanlış hatırlamıyorsam. Oradan bir tanıştık ama hiç yüz yüze görüşmemiştik. Sayfada paylaştığım tek teker videosuna ithafen bana bir mesaj attı. Onun üzerine konuştuk ve ben tanışmak istediğimi söyledim. Kendisi de kırmadı beni, davet etti. Çok mutlu oldum. Gerçekten o kadar mutlu oldum ki çok güzel sohbet ettik. Yani bir şeylerin bilincinde olan birisiyle ve ortak bir paydada buluşabilmek, konuşabilmek o kadar mutluluk verici ki. Kendisi en başta motosiklet eğitmeni. Yani motosiklet benim hayatımın bir parçası ve onun da bir parçası ve kendisi bilir kişi. Bir şeyleri biliyor. <laughs> Ya inanılmaz keyif vericiydi. Bir gün bir buluşma ayarlayıp kendisinin de katılabileceği bir vakitte, zamanda sizinle tanıştırmak isterim. Kendisi de bunu dile getirdi. İnşallah bakalım bir gün bir buluşalım ya. Selçuk abi ve gruptan, sayfadan kimler katılmak isterse. Sizinle tanışmanızı o kadar isterim ki. Tanıştığınız zaman ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ve eminim siz de çok mutlu olacaksınız. Kendisine tekrardan çok teşekkür ederim. İnanılmaz mutlu oldum. Şimdi Özal'a çıkmadan önce buralarda bir TOSTÇU Mahmut vardı ya. Geçtim mi acaba? Bir tost yemek istiyorum rahmetlinin dükkanından. Ama neredeydi? Sanırım bu ışıktan sonra ya. Havalar da bir güzel bir kötü. Çözemedim gitti ya. Şu an hava mükemmel. Yani altımda bir tişört, üzerimde bir korumalı ceket. Bir yandan efil efilim, bir yandan üşümüyorum. Harika bir hava. Şimdi TOSTÇU Mahmut buralarda bir yerde olması lazım. Sanırım şurası. Hayır. Kırmızı bir tabelası vardı ya. Abi nerede?
Aa, buldum buldum buldum. Allah'ım, Tostçu Mahmut'u görünce bu kadar mutlu olmam peki. Haydi bakalım. Merhaba, kolay gelsin. Ben bir yarım tost almak istiyorum. Evet, klasik. Evet abi. Allah Allah. Şöyle tostumuzu da aldık. Ah ulan ah. Ne demişler? Hayat sen plan yaparken başına gelenlerden ibarettir. Tostumuzu yedik. Tekrardan Allah rahmet eylesin. Gerçekten Adana'ya bir değer kazandırdı. Ama Adana bir değer kaybetti. Gerçekten insan evladı. Çok iyi bir insandı ama yapacak bir şey yok. Yani ne söylenebilir ki? Allah rahmet eylesin. Şimdi sizinle birlikte İsmail Usta'ma gidelim bir de. Bir de orayı göstereyim size. İsmail Usta da ben motora başladığımdan beri motorumu götürdüğüm ustam. Eminim her usta bilgili, her usta değerli. Sonuçta sanat yapıyorlar. Ama İsmail Usta'yı tanıdık, sevdik. O da bizi sevdi sağ olsun. Gerçekten çok değerli bir ustadır kendisi. Şimdi bir de onu ziyarete gidelim. İnsanın ustasıyla bir bağ kurması gerçekten çok güzel. Yani sadece motorunun başına bir iş gelince veya bakımdan bakıma gitmek değil. Boş bulduğum vakitlerde İsmail Usta'ya gidip vakit geçirmek gerçekten çok hoşuma gidiyor. Sohbet muhabbet ediyoruz. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Kendisinin de beni çok sevdiğini düşünüyorum. Öyle bir usta ki size şöyle söyleyeyim. Benim motorum krank kırdı. Biliyorsunuz C B R iki yüz elliler <laughs> krank kırmasıyla meşhur. Ama krank kırıp kırmadığından emin değilim. Ben ustaya götürdüm ve dediğim şey şu. Usta küçük bir şeyse yapalım. Eğer krank kırdıysa <laughs> Gerçekten mükemmel bir hareket ya. Yani ne söyleyebilirim ki? Bir şey durup söylesem ne değişecek? O zaten hatasının farkında, yüzünden belli. Böyle şansa kadere yaşıyoruz. İsmail Usta'ya söyledim yani, dedim böyle böyle, eğer krank kırdıysa şu an yaptıramam, öyle bir bütçem yok. Çünkü güzel paralar gidiyor motor yaptırmak. İsmail Usta'nın dediği şey de şu: koy içeri motoru, beni sinir etme. <laughs> Koydum motoru içeri, aradan biraz zaman geçti, onun da işleri var tabi. Sonra motoru açtı baktı, evet krank kırmışım. Hani yaptıracak bütçem yok, bunu da kendisine defalarca söyledim. Ama İsmail Usta ne yaptı? Benim cebimden inanın bir lira bile çıkmadan motorumu yaptı ve bana verdi. Ben param olduğu zaman ilk fırsatta götürdüm ve verdim. Yani beni ne kadar tanıyor olabilir ki? Sadece motoru bakıma götüren, boş bu vakit buldukça yanına giden aslında bir müşteriyim. Ama kendisi ne yaptı? Benden bir lira bile para almadan motorumu yaptı ve altıma verdi. Yani İsmail Usta beni ne kadar tanıyor? Nasıl böyle güvendi? Hala <laughs> aklım almıyor. Gerçekten kendisine çok teşekkür ederim. Çok kıymetli benim için. Yani maddi açıdan borcumu ödemiş olabilirim ama manevi açıdan borcumu hayatta ödeyemem. Kimse tutup da bir lira bile almadan motoru yapıp müşterinin altına vermez. Vallahi helal olsun. Şimdi yanına gidelim, bir ziyaret edelim. Bakalım keyfi nasıl. Derslerden dolayı da bir süredir gidemiyordum yanına. O araba neden ortada? Park etmek içinmiş. İsmail Usta gençleri seviyor ya. Yani gençler geldiği zaman onlarla ilgilenmesini falan gayet görüyorum. Sevdiği apaçık ortada. Ya çoğu zaman bu sadece benim için geçerli değil. Orada bulunduğum vakit süresince birçok genç geliyor veya herhangi biri, ya illa genç değil. Geliyor, bir şey yaptırıyor. Ufak tefek bir şey ama olsun, sonuçta orada bir emek var. Günün sonunda, işin sonunda borcunu soruyor karşıdaki müşteri. Ya boş ver ya yapıyor böyle. Ne yaptık ki falan yapıyor. Halbuki yaptığı şey bir iş. Yani bir emek var ortada. Müşteri bunu yapabilse zaten gelmez. Yapamıyor ki geliyor.
Gayet de bir fiyat söyleyip para alabilir ama ne yaptık ki sanki canım falan diyor ve gönderiyor. Ben çok karşılaştım böyle. Ya insan kazanmak ya. Selçuk abi mesela. Selçuk abi de adamın işi başından aşkındır eminim. Ama geldi benimle bir saat, bir buçuk saat belki muhabbet ettik. Yani bunu yapmak zorunda değil ama bana vakit ayırdı. İsmail Usta da öyle. Ya insan kazanmak gerçekten çok daha önemli. Para her zaman kazanılır. Gerçekten ikisine de çok teşekkür ederim ya. Çok mutlu ettiler beni. Ediyorlar. Çok mutlu oluyorum böyle insanları görünce. Ama böyle insanları görünce çok mutlu olmuyorum ablacığım. Ablacığım. Ve geldik. Burası Kawasaki yetkili servisi. Ustamız da İsmail Usta. Şöyle park edelim. Siz de içeriği görün bakalım. Çeşit çeşit motor var ya. Selamünaleyküm. Merhaba.
Tekerim tam yeri değil.
Şunu çekeyim mi?
Yok tutuyorum ben de.
Dur kanki, birlikte kaldıralım.
Tamam.
Ne haber Mustafa?
Ne yapıyorsun?
Kayıttayım ha. Atacağım seni de YouTube'a. De YouTube'a.
Gel oğlum.
Şunun hastasıyım ya. İnanç abi kendisine yaptı bunu.
Ama şey oldu abi, bir şey diyeceğim. Sağ, sağ taraf çok boşluk oldu.
Tamam.
Biraz geri alalım.
Gerisi sen.
Biraz daha ileri gelebilir misin abi? Dayanmamış. Heh. Bizim mesai başladı. Haydi görüşürüz.
Ben bugün söyledim ya. Ömer abi aranızda bir şey mi var diye sorduk söyledim.
Aynen. Debriyaj biraz boşluk yapıyor. İsmail Usta'yı da yakalamışken rica ettim.
Çok değil ama ha.
Az değil mi?
Çok azdı. Yani çok önemli bir şey değil bu.
Eline sağlık usta.
Eline sağlık. Problem yok yani.
Teşekkürler usta.
Kamera
Aynen. İsmail Usta'yı yakaladım. Yakalamışken de hemen debriyajımda ufak bir boşluk vardı. Rica ettim, sağ olsun onu yaptı.
Ne yapıyor?
Usta ben kaçıyorum, bir isteğin var mı? Allah'a emanet, eline sağlık, teşekkür ederim. Nasıl?
Gel diyorum ara sıra.
Usta gelmeye çalışıyorum da dersler çok yoğun, son senemdeyim.
Bir bak.
Yine gelmeye çalışırım. Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Ve yine akşam ettik. Evimize gidiyoruz. Kanki görüşürüz. Sağ olsun debriyajımızı da halletti. Buradan çok teşekkürler diyoruz. Şimdi <laughs> bu debriyaj için usta borcum ne kadar desem ki bunu ikinci veya üçüncü yapışı bu debriyajı. Affedersiniz ama diyeceği şey şu. Ben de akşam akşam hiç küfür yemek istemiyorum. O yüzden <laughs> direkt evime gidiyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz rica ediyorum sizden abone olun ya. Bir de beğeni atın. Çok memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Oo, dürümler dızlanır. Ne diyorsunuz? <laughs>